Şu an Rotermann'a girdik bizimkilerle. Benim iş yerinin olduğu yer. Bak şu bina, bu bina benim iş yeri, 5. katı. Burası oturma alanı öyle, hani soğukta falan gelip ücretsiz.
Sigara bilgisayara gel, o pek güzel bak.
Sen seversin çiçek diye soktum. Burada insanlar oturuyor işte ücretsiz.
Bizi çek yine burada.
Çekim. Şu çiçeğin adını söyle bakayım.
Atatürk çiçeği. Babamdan alır bundan da kurudu.
Name of this flower is Atatürk flower.
Elma yenge bile kurudu.
<laughs> Estonya'da Atatürk çiçeği.
<laughs>
Kar. Daha erimemiş, soğuk. Burası Rotermann merkez işte. Orada insanlar oturuyor, eğleniyor. Bak bunların hepsi eski binalar. Restore ediyor, üstüne ofis bunlar. Üstüne bir de ek yapıyorlar. Şu gördükleriniz çoğu eski fabrika. Dönüştürülüp şehrin en pahalı yeri haline geliyor. Bunların kirası böyle deli pahalı. Geçen sene İstanbul'lar kapatıyorlardı hepsi bir ara. Ne o?
Bu yaylada olur bu kozla.
Bir yaylada mı oluyor ne o?
Tabii şuna yaylada olur. Sen bana çiçek al bak dedim ha.
Evet, çiçeklerle birlikte şu an resmi çektim.
Gülün tanesi 50 lira 60 lira. Markette yarı fiyatına.
Yarına kadar kuru olacak dedim.
Şu an Old Town'a girdik. Eski şehre giriş yaptık. Evlere bakın zaten anlayacaksınız artık.
Aynen.
Otursana, golunun altına girsene bu anı.
More friend, more friendly. Couple.
Bir sigara koy ağzına.
Volkan işte ağzını kapattım, sigara içemiyor maalesef.
Bu iş oraya bir şey taşınacak ya. Merdiven çok dar, taşıyamıyor. Oradan halat sarkıtıyorlar. Halatla o pencereden içeri çekiyorlar.
Vinç sistemi bir nevi.
Aynen. Bak şimdi restoran yapmışlar hepsini. Tere. Bak burada bu turistik tabi. Bal çeşitleri falan böyle tadabiliyorsun alıp şeylerle falan. Şurada ayeti satıyorlar bak. Ayeti konserve 22 euro. 16 euro'du bir son geldiğimizde. Ayeti. GGT 6 euro. Şu ileride. He, tadabiliyorsun. Al tat bakalım.
Aman oğlum bırak. Adamın ağzını pis etmeyin.
Keli çok seviyor bunu. Keli bunları kıtır kıtır yiyor. Keli ye bakalım.
Kele
Güzel dik duruyor. İyi tadıyorsun kat keldi attı. Şey bak, baksana geyik çizmişler.
Geyik tatlıdır diyorlar zaten de.
Bir de el yapımların hepsi.
Evet.
Kunduz derisi gerçek. Look, beaver. Şu o beyazı Erdal abi aldı şunu.
Evin içi falan yerin biraz da gördüm ben.
Dokun.
Hamur gibi aldım da ama mutfak artık durlar yatak odasına.
Gerçek bu.
Evet.
Eston koyunundan. O zaman 80 euroya aldıydı bunu. Burası en turistik restoranlardan biri. İçerisinde böyle orta çağ havası falan. Ama benim en çok sevdiğim bina şu. Pepersak yazıyor. Şu beyaz olan. Tarih kokuyor buram buram. Orta çağ havası yaşatmak için restoran çalışanları bunlar. Kavrulmuş fındık fıstık satıyorlar orada.
Burası şirince gibi bir şey.
<laughs> İçeride oturacak yer yok mu acaba? Dışarı soğuk değil mi? Gönüllü bulaşık diyor. Bulaşık yıkamak istiyorsanız oraya girebilirsiniz diyor. <laughs> Özgürlük meydanı. Bak şu özgürlük sembolü. Burada mesela hani yeni yıllarda falan biz video atıyoruz ya konser monser. Her şey burada oluyor.
Steven, ma ei tea veel ju. Kas sa küsid Kui ma kodus olen, siis ma ei räägi sellest.
Girecek pek bir yerde yok gibi ya. Asker. Tankın şeyine, egzozuna ateş sokalım. <laughs> Duruyormuş. Ha bak tüfek bakabiliyorsun. Bak gel bak tüfekleri eline falan al. Direkt eline alıp deneyebiliyorsun. Eston birlikleri insanları asker özendirmek için. Ben bu bazukoyu kaldırdım. 15 kilo. Değil mi? Askerin bıyıklara bak.
Cemil İpekçi style. Burada ne var?
Burada para veriyorsun, bağış yapıyorsun, bunları topluyorlar. Is it free?
Yeah.
Ver bakalım şeker birini.
Teşekkür ederim.
Sert şeker.
Sen şeker alıyor musun? Bunlar şimdi burada askerlik mi ediyor?
Tabii asker bunlar.
Ben çocuğa baksana çocuklar. Hakikaten kaç kahven çek.
Hayır hayır, niye canım? Bir şey yok. Sisteme baksana. Direksiyonun sistemi nereye gidiyor?
Hidrolik. Yağıyla. Bu hamur gibidir bu direksiyon.
Bakışını korkuyorsun.
Bu zincir niye acaba? Yandaki çekmek için mi bir şey olursa?
Aşağıdan basınca.
Şimdi Lennusadam'dayız, Tallinn.
Güzelmiş yalnız.
İşte buna müzeye giriş alıp girebiliyorsun buna. E müze kapalı, baksana, giremiyorsun.
I've seen all kind of ships in Turkey. There is nothing.
In Turkey we don't have like this. Türkiye'de böyle yok ki bizim, değil mi?
This is icebreaker.
Bu şeymiş, buz kırıcı.
I'm not sure.
Mayın tekneleriymiş bunlar.
Suur names come from this mythical giant. What is from?
Mitolojik bir dev ismiymiş. Şu koca teknenin ismi. Suur Tol.
Hero or something like that. But that's
Deniz günleri oluyor bu açık. Biz bunun üstüne çıktık. Sonradan mayın teknesine çevirmişler. Mayın temizleme, mayın bırakma. Bu normalde devriye gemisi. 23,5 metre, 39 ton. Genişlik 5.2. Dip 1.2.
Kesinlikle.
İki tane dizel motor varmış. 735 kW. KV ne yapar? 735 kW 1000 yapar. 1000 beygir. İki tane. 2000 beygir yapar.
Maksimum şey süratli.
34 sılme. Sılme dediği ne? Knot'tır herhalde, değil mi? Bakın Rusçası ne? Uzlov falan, onu da bilmiyorum. Ha, İngilizcesi de var. Evet, knots'mış. 34 knots.
Şöyle.
İlk saldırı şeyiymiş. Gemisiymiş bu Estonya'nın. 1976'da Ukrayna'da yapılmış. For the Soviet. Sovyet KGB var ya. KGB kullanıyormuş bunu. İlk KGB kullanmış Finlandiya şeyinde, Körfezi'nde. Ha, sınır koruma bak, sahil güvenlik işte.
Koruma.
Cansallar mansallar üstünde.
Tersane mi acaba?
Burası müze, gemi müzesi eski. Ha, burası tersane. Bunlar olmuyor normalde burada. 414.
30 üzerinden
Yazar. Bak bakalım. 67'de denize indirilmiş.
My age. Akşam saçtı.
Aşağı mı? Delirme. Her yer çizgiler de var değil mi? Yani şey olsa. Ha valla. Pervaneye baksana.
Ben de beş kanat.
Health trainers. A lot of
Bunlar sauna. Saati baba bunların 80 euro. Kiralıyor. Bir saat geliyorsun burada sauna. Şöyle denize girme yerleri var. Saunaya giriyorsun, çıkıyorsun, denize atlıyorsun. Geliyorsun, saunaya giriyorsun, çıkıyorsun, denize atlıyorsun.
Igloo saunas.
Bak bak. Anne gel, önü de önünden görürsün zaten.
Igloo saunas.
İçeride çıplak insan oturup durmuş. Evet, sıfır. Buradan da sıfır.
It's the glass you cannot see inside.
Camlar şey.
Cam. Odun asıyor böyle. Odun var kenarlarında.
Tabii tabii.
Bu eski şeymiş herhalde. Gemi çekme rayıymış herhalde, değil mi? Tekerleri görüyor musun altındaki? Adam onu bile dönüştürmüş. Kadriorg'dayız. Rus çariçesi yaptırıyor burayı.
Your fountains are empty.
Hani normalde burası bütün çiçek. Şimdi herhalde daha yeni ekiyorlar ya da şey oluyor. Bunu Rus çariçe yaptırıyor. Buraya ziyarete geliyor.
Peter.
Diyor ki bana buraya no the
Peter esimene.
çariçe the woman makes princess. Diyor ki buraya ziyarete geliyor, diyor ki bana buraya bir tane saray yapın. Geldiğimde kalmalık. Bunu yapıyorlar o zaman.
Şu anda müze gibi
İçi müze, evet. Girip bakabiliyorsun. Altı kafe. Burası yazın yemyeşil sarmaşık oluyor bu şeyin içi. Burası su oluyor. Su akıyor komple her yerden.
Hı.
Şey Yunus'un ağzından su akıyor.
Yok.
Şu yandaki kafaları görüyor musun? Onun hem gözünden akıyor hem ağzından akıyor. Gözlerde akan çok komik oluyor.
Hangi niye atıyorsun?
Ta şu adamların gözlerinden de.
Ha.
Şimdi aklı yok. Skywheel of Tallinn'e geldik. Şu gördüğünüz şey dönüyor. Kişi başı 10 euro. Annem ben binemem diyor. <laughs> Ama binecek.
Toxic.
Hava akşam şu an saat 9. Havanın aydınlığı böyle. Güneş batmak üzere. Biz tam manzara var diye geldik. Bomboş zaten. Belki içinde de insan yok.
Eğer ben burada var kusarım.
Hiçbir şey olmaz. Hani çok yavaş. Onu içinde hissetmiyorsun bile.
Hissetmem Berkay.
Bu sabit kalıyor ki döndükçe yani hiç şey olmuyor.
Yo aşağıda sorayım dedim.
I want ticket.
Kalkın yukarı şeye mi iniyorsunuz diye.
Dedik ya buna biniyoruz diye.
Dönen dediniz ama ben çıkıltalı bakılıyor zannettik durun. Kele yerde aşama yatarım ben.
Something first time.
Hiçbir şey olmaz. Hiç. Kendi aklında korkutma kendini. Giriyoruz.
Ben bir kadar gibi sarılırım şimdi bakayım siz.
Sarıl, hiçbir şey olmaz.
Şey yok burada ya.
Hiçbir şey yok. Baba.
Kafam döner benim bundan Berkay.
Dönmez lan dönmez.
Ben fırlanamam bile şeyden.
Kızım çok yavaş hissetmiyorsun diyor.
Sadece bir kişi varmış.
He?
Sadece iki kişi varmış koca şeyde.
Ha, şimdi biz olduk. Bizden başka yok şu an benim.
Yok yok, kimse yok.
120 meters.
Ha. Hadi bakalım. Manzaraya bakın bol bol.
Uy korktum. <laughs> Kele döveceğim ben seni. Senden çıktı hep bu.
Şu göl var ya. Sizin evin suyu buradan geliyor.
Hı.
Evde kullandığınız su.
Bu gölden ha?
Ha. Burası da şey, Estonya'nın en büyük AVM'si herhalde bu. Ondan bu iş yapmıyor zaten.
Dip dibe zaten Berkay olur mu?
Ha. Şimdi.
Bu
Close your eyes.
arkası Lasnamäe.
<laughs>
Burada Ruslar oturuyor full. Orada evler ucuz oluyor. Bayağı ucuz oluyor bu eski Rus evleri. Bu ileride de yine ta bizim evin arka tarafı Mustamäe. Orası da yine Ruslar oturuyor.
Already heavy.
Ya.
Oo, ben de yükseklik korkusu var bir de.
Şu işinden sudan içiliyor diyorsunuz. Siz içinde bir şeyler var kayık gibi.
Yok kayık, hani nerede kayık? Kayık değil.
Ta o ne?
Hayır o. Heykel gibi bir şey o. Ya kayık olsa ne oluyor? Yani zaten ne kadar temiz olsun bilmiyorum.
Zaten açık su. İnsanlara baksana.
Durdu sanki.
En tepede duruyor gör diye. Fotoğraf çek diye.
Nerede? Uçağı gördüm orada.
Is filming?
Yes. Bir fotoğrafımızı çek sen zaten. Bak Kelly'e bak. With the view. E anne hani korktuğun kadar var mıymış? Hiçbir şey yok değil mi? Hissetmiyorsun bile. Oh. Geç anne.
İki kişi biniyor yine, hadi bakalım.
Geç bakalım. Geç bakalım. Hoppa.